Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer nasıl video editlenir bunu göstereceğim. Başlayalım. Bu benim üçüncü çekişim. Şimdi ben, ben aşağıda size bir link vereceğim. Siz de bu programı indireceksiniz, A B S Video Editor. Ee, ben şimdi videoyu durdurup program açılınca videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, e, program açıldığında böyle bir şey sizi karşılıyor. Sonra buradan continue diyoruz. Ben e, ya sonra close diyoruz şuradan. Ee, sonra arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Bunu ben küçük ekrana alacağım. İstiyorsanız şuradan import'tan direkt e, import'a basıp buradan desktop'a basıp buradan videonuzu seçebilirsiniz ama ben direkt atacağım. E, bu olsun. Bunu atıyoruz böyle. Sonra bunu böyle atıyoruz. Tabii müzik eklemek istiyorsanız e, müzik eklemek istiyorsanız benim telifsiz müziğim var. Vap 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 vap. İşte e, bunu atalım buraya. Sonra bunu attıktan sonra arkadaşlar e, videonuz kadar uzun olmadıysa bunu geliyoruz bir daha böyle atıyoruz. Sonra ay bazı yerlerinde ben müzik istemiyorum. E, sonra arkadaşlar buraya sağ tıklıyoruz. Audio'ya basıyoruz. Yani sesiniz e, müzikten daha az çıkıyorsa bunu geliyoruz buraya otuz dört yapıyoruz. otuz dört, sonra da ok eksi otuz dört yapıyoruz. İzleyelim. Ha, gördüğünüz üzere arkadan bir şarkı geliyor. Evet, tabii ben bunu ikinci çekişim. E, bu benim ikinci çekişim. O yüzden ben böyle yaptım. Sonra arkadaşlar buraya geliyorum. E, mesela siz bir video ile birleştirip böyle animasyonlu buraya geçmesini istiyorsunuz. Tamam, e, ben şu E A V'yi şöyle atayım buraya. Bunu attık. Şimdi e, buradan Translation'a geliyoruz. Mesela buradan bir tanesini seçiyoruz. Ben bunu istiyorum. Sonra buna basıyoruz en üsttekine. Bekleyelim.
Sonra arkadaşlar file, file değilse file seçin. Ekran adını değiştirmez. Biz de kreatif oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Ama illa bir dosya olması lazım. E, masa üstünde kaydetmez. Tabii isterseniz şeyinizi neyse.
Neyse bekleyelim.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Arkadaşlar.
Ha bakın gördüğünüz üzere animasyonlu bir şekilde buraya geçiyor. Gördüğünüz üzere bunu da yaptıktan sonra bu e, mesela buradan böyle animasyonlu yapabilirsiniz. E, geçişten sonra animasyonlu yapabilirsiniz. Ben buradan bir şey şey dakika.
Ha, bu değil, bir dakika. Ha, ben şunu seçeceğim. Bir dakika. Snow. Bakın bir izleyelim. Ha, tamam. Böyle. Buraya sağ tıklıyorum. Buna basıyorum. Buna bastıktan sonra böyle ilk başta böyle olur.
Kreatif oynuyoruz arkadaşlar.
Yani birkaç saniye böyle olur, sonra gider bu. Ha, üzere birkaç dakika ol-, oluyor. Tabi bunu ayarlayabiliyorsunuz. Böyle böyle. Mesela buraya kadar da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ee, bir de buradan arkadaşlar e, buraya gelip buradan hızını ayarlayabilirsiniz. O, onu da söylemedim. Buradan mesela x bunu iki yapabilirsiniz. iki, üç, dört. Şuraya basıp bunu iki, üç, dört, beş ok dedim. Ben yedi çarpı yaptım. Çok hızlı. Ama maalesef e, hızını ayarlay e, ne zaman olacağını hızını ayarlayamazsınız. E, şimdi nasıl buraya yazı ekleyeceğinizi göstereceğim ben. E, mesela ben buradan bir tanesini seçeyim. Hangisini seçeyim? Ya Star Wars varmış. <laughs> Dın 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 dın. Ha, ben bunu kaydetmiştim. Ha. Şimdi e, buradan bir tanesini seçin işte. Ben Halloween olsun. Sonra buraya sağ tıklıyoruz. Sonra da bunu ekledik işte. Nerede yazı gireceğinizi de ayarlayabiliyoruz. Tabi bir süre boyunca girer. Ee, sonra ne, ben bunu seçtim. Ha, ben bunu videonun başına eklemek istiyorum mesela. Buraya geldik. Buraya tamam. Böyle giriyor işte yavaş yavaş. Böyle gider. Sonra arkadaşlar buraya sağ tıklıyoruz. Bir dakika, up. Ups. Şuradan aşağı inelim. Ha, hello. İşte gördüğünüz üzere buraya sağ tıklıyorum. Buraya edit text diyorum. Text. Bekliyorum biraz. Bende donuyor. Ay. Hmm. Bekliyorum. Bir dakika, videoyu başlatmışım. Evet, start. Bir dakika, şöyle. Ha, böyle bir şey geliyor işte. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, buradan e, tabii sizde böyle olmayacak. Böyle işte ilk başta. Buradan animasyonunu seçebilirsiniz. Tabii benim, benimki animasyon olduğu için böyle. Ee, sonra arkadaşlar buraya sağ tıklıyoruz. Edit text diyoruz yine. Edit text. Bir dakika. Ha, böyle ay ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi buraya abone ol.
Ne ol. Böyle yapıyoruz. Sonra, sonra arkadaşlar buna save diyoruz. Sonra buna abone olur musun? Tabii siz bunun adını başka da yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Tabii bunu yapmanıza gerek yok. Tamam, sonra da oka basıyoruz. Bir de o aşağıdaki e, şunlara kaydettiğimiz şey ne işe yarıyor derseniz, e, şuraya kaydetmesini yarıyor herhalde. Bir dakika izleyelim. Bakın böyle süre süre geliyor bunlar. Abone olun ya sonra işte böyle diyor. Ee, sonra arkadaşlar burada bu da şey e, şey kaydetme. Save kaydediyor. Bir, iki, yüz. Buraya ekleyebiliyoruz isterseniz. Ama ben bunu, bunu çok sevdiğim için pek bilmiyorum. Sonra arkadaşlar Produce basıyoruz. Bir, iki, bir, bunun ne olduğunu bilmiyorum, o yüzden ona gerek yok. Sonra böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu file değilse başka bir şeyse bunu file yapıyoruz. Çünkü web, web olursa e, ekran biraz küçük olur. Bayağı küçük olur. Sonra arkadaşlar file seçip next diyoruz. Tabi sizde seçiliyse illa tıklamanıza gerek yok. İsterseniz tıklayabilirsiniz ama size kalmış. Buradan M P dört veya A V I seçin. Çünkü YouTube'a yükleyeceksiniz. M P dört veya A V I olması gerekiyor. Ee, sonra arkadaşlar next deyin. Sonra buradan e, nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Ben buradan browse dedikten sonra bu beni buradan desktop'u seçiyorsunuz. Desktop'a gidebilirsiniz. Tabii masaüstü. E, benim depom var. Oraya kaydedeceğim. Sonra arkadaşlar buradan e, bu bittikten sonra bu hiçbir şey yapma. Bu videoyu başlat diyorsunuz. Bu yirmi dört olur mu yirmi dört videoyu kapat. Videoyu kapat diyorsunuz buna. Sonra arkadaşlar quit diyoruz. Close diyoruz. Tabii size, siz, siz illa bunu yapmak zorunda değilsiniz sonuçta. Sonra böyle bunun dolmasını bekliyoruz. Sonra e, sizin kaydettiğiniz dosya veya e, şeye kaydedecektir. Sonra tabii siz stop demeyin. E, ben e, yapmayacağım için yapacağım. Şimdi şuna no diyorum. Tabii siz kaydetmek istiyorsanız bu yaptığınız şeyi, e, ay, yaptığınız şey değil de ona no deyin. E, o zaman arkadaşlar bugün videomuzda bu kadar olsun. Hepinize bye bye.
How are you today?
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?
How are you today?